Mahsun Kavak, Mardin'e bağlı Nusaybin ilçesinden otuz yaşında bir genç ve on yıldır Almanya'da yaşıyor. Almanya'nın Giessen kentinde bir fırın işçisi ve dağılmış bir evlilikten sorumlu olduğu ve bakımını üstlendiği bir erkek çocuğun da babası. Yani bugün dört yaşında olan oğluna hem annelik hem babalık yapıyor. Üstüne üstlük bir de çocuğunun yüzü bir yaşındayken bir kaza sonucu tamamen yanmış ve üç yıldır da oğlunun tedavisiyle yoğun biçimde ilgileniyor. Bir genç insanın yazgısı bununla da bitmiyor kuşkusuz. Bir de, bir de çok sevdiği ve hiç kopamadığı memleketinde, yani Nusaybin'de üç haftalık bir izin sırasında başına gelenler ise tam bir sinema senaryosu. Görünmez kaza gibi de bir durum ama yaşayacağı varmış diyorlar duyanlar. Almanya'daki konumu tamamen yasal olan Mahsun Kavak başına gelen bir olaydan ötürü Türkiye'de yurt dışı yasağı alıyor ve dört ay boyunca hakkını elde etmek için verdiği çabalarda tamamen sonuçsuz kalınca bu kez sanki enteresan bir mülteci konumuna sürükleniyor. Nasıl mı? Gelin Mahsun Kavak'ın yaşadığını yine kendisinden dinleyelim.
İki sene önce Türkiye'de ev için biraz malzeme, evin etrafını boya falan yapmıştım. Malzeme lazımdı bana. Ve Türkiye'de e, çarşıda başkalarının bir olay falan, küçük bir olay olmuş. O anda ben de tam oradan geçerken elimde eşyalarla iki üç tane polis tarafından gözaltına alındım ve aynı o saniye içinde de benim telefonuma el konuldu ve karakola götürdüm. Ve benim telefonum da üç sene, üç gün ellerinde kaldı, üç gün boyunca. Ee, ve bana e, şöyle dedi ki sen bizim e, fotoğrafları, şeyleri, fotoğrafımızı çekmişsin, video çekmişsin. Ben dedim yok, öyle bir şey çekmemişim ve şu an iki elimde dolu. E, tamam telefon elimdeydi ama iki elimde de poşet var ve çekememişim, çekmemişim. Evet, çekmiş, beni bununla suçlayarak gözaltına alındı ve mahkemeye, nöbetçi mahkemeye çıkartıldı o akşam. Ondan sonra da bana yurt dışı yasağı verildi. Tutuksuz yargılama ve yurt dışı yasağı verildi. Ve e, hakim ve savcımız da kendileri zaten ekstra gene söyledim. E, dedi şu anda da telefonumda öyle bir şey yok ve çekmemiş fotoğraf falan, polis fotoğrafı falan çekilmemiş dedim. Telefonum da zaten üç günden beri ellerinde, aynı saniye içinde de alındı elimden. Ve siz bunu beni suçluyorsunuz ve eğer bir suçlama madde üstüme atıyorsunuz ve ben bunun kanıtını istiyorum dedi.
Madem bir suçlama yapılmış üstüme, yani bunu şey yapıyorsanız ben bunun da kanıtını istiyorum. Ama kanıt vermiyorlar. Kanıt yok ama suçlama var.
Evet, pasaportuna da el koydu polis.
Pasaportuma da el, el konuldu ve yurt dışı yasağı verildi. Ve benim bir çocuğum var. Kendisi de burada zaten okula da gittiğinden dolayı daha kendisi şu an dört yaşında. Anaokula gittiği için de ve e, kendisinin yüzü de yandığından dolayı da yüzü de yanmıştı. Ve burada daha tedavisi Avrupa'da görüyordu. Ben sırf yirmi bir günlüğüne izne gittiğimde bir ailemin yanına izne gideyim ve böyle bir tatsızlık, tatsızlık oldu.
Pasaportuna el konuldu ama yurt dışındaki çalışma, oturma müsaadeni dikkate alarak belli bir süre içerisinde dönmen gerekiyor ama yurt dışına çıkış yasağı var. Bu durumda ne düşündün? Neden, nasıl geldin?
Ben e, dört ay boyunca bekledim ve eğer altı ay süre dolmuş olsaydı yurt dışındaki Avrupa'daki oturumumu kaybederdim. Ve onun için dört ay boyunca bekledim. dört aydan sonra baktım kaç kere sayın savcımıza da sayın hakimimize de gittim. Konuştum onlarla. Gene şey yaptı. Dediler ki onu mecbur mahkemeye beklemen lazım. Dilekçe verdim. Hep red edildi.
Ve sonuçta bir şekilde yurt dışına bir şekilde çıkmak istedin.
Ve sonuç evet.
Orayı bir anlatır mısın?
Ve en son yurt dışına ben mecburiyetin çocuğum içinde, şey içinde, hem işim içinde, hem buradaki hayatım içinde mecbur gelmek zorundaydım. Ve kaçak bir şekilde bir tırın altına girerek Bulgaristan, Türkiye ile Bulgar arasında bir tırın altına girerek sınırı geçtim.
Nasıl o anları anlatır mısın? Kim yardım etti sana?
Hiç kimse, çünkü sınırda kendim yani öyle arabaların arası, tırların arasına geçerek tırı, kapıya yakın bir tırın altına direkt girdim ve o dönen demir, baktım kuyruk var orada zaten. O dönen demirin üstüne kolumu koyarak ben o şekil bir buçuk saat, iki saat durdum. Ta sınırdan geçene kadar, sınırdan geçtikten sonra gene kapıdan geçtikten sonra hem Türkiye hem e, Bulgaristan sınırını, ondan sonra gene altından çıktım. Bir tır el kaldırarak beni çarşıya kadar götürdü. Bulgar içine kadar götürdü.
Hı hı. Bulgaristan sonrası,
Bulgaristan sonrası da kendim gece yarısı tellerden atlayarak, şeylerden geçerek topraklardan kendim sınırları geçtim.
yani bir mültecinin yaşayacağı anları yaşadın.
Yani şöyle tabii ki hem o, ben bunu bir şeyle değil, başkasının e, beni götürmesiyle değil, ben kendim böyle haritadan bakarak kendim her yerden ta Almanya'ya kadar geldim.
Cep telefonu navigasyonuyla.
Aynen öyle, Google Maps'la.
Ve Almanya'ya geldin. Sınırda herhangi bir şeyle karşılaştın mı?
Hiçbir şeyle karşılaşmadım. Çünkü ben hep gece yarısından sonra saat böyle bir iki sıralarında sabaha doğru.
Çalışma ve oturma hakkı olduğun Almanya gibi bir ülkeye yasa dışı yollardan tekrar giriş yaptın.
Aynen öyle efendim.
Ertesi gün Almanya'ya geldiğinde
Bu süre bir hafta sürdü. Buraya varmam bir hafta ile on gün arası o süre sürdü. Buraya geldiğimi ve çünkü ben her girdiğim ülkede diğer ülkeye girebilmem için e, kendi planımı çizmem lazım. Nasıl giderim, nasıl, hangi sınırlar var bu ülkede, kaç tane kapı var, hangisi daha seyrektir, hangisi daha sıkıdır. Ona dayanarak ben planımı çizerek bir iki gün ondan sonra da sınırı geçmeye çalışıyordum.
ve iki yıldır da Türkiye'ye gidemiyorsunuz.
Ve
Çünkü durumunuzun sonucu ne oldu bilmiyorsunuz. Türkiye'de bir af denilen infaz yasasında değişiklik çıktı. Ondan yararlanıyor musunuz?
şu an tam olarak daha onu bilmiyorum ve artı e, onun haricinde üç tane mahkeme geçirdim. Üç tane mahkeme geldi ve üçünde de reddine verildi. Benim avukatım kendisi gidiyordu ama e, kendim yok mu orada? Avukatım, vekilim kendisi gittiği için de e, üç tane mahkemenin de reddine ve en son e, diğer bu hani suçlu olan kişiler, şey olan yani bir şey yapmış yapmamış tam olarak bilmiyorum. Suçlu mu değil mi? Çünkü ben yanlarına değilim. Ben başka ayrı alındım halkın içinden. Ee, onların da tutuksuz yargılama ve artı yurt dışı yasağını kaldırmalarına şey yapıldı, onay verildi. Suçsuz olduğum halde, hiçbir şey yapmadığım halde benimki zorla mahkemeye getirilme, tutuklama emrini çıkarttılar.
Evet, mahkemeler bitti, infaz yasası çıktı. Şu anda bir an önce Türkiye memlekete e, gitmeyi de arzu ediyorsunuz. Ama acaba başıma bir iş gelir mi diyorsunuz?
Evet, şu an en sonki mahkemede tutuksuz yargılamayı kaldırdılar ve şu an tutuklama emrini çıkarttılar bana. Zorla mahkemeye getirme emrini.
Hı.
Ve şu an Türkiye'ye gittiğimde direkt tutuklanırım. Bu Türkiye'de son çıkan af yasasının beni e, kapsayıp kapsamadığını da bilmek istiyorum.
Evet, Mahsun Kavak'ın başına gelenler az önce de belirttiğimiz gibi sanki Türk sinemasına özgü oldukça ilginç bir senaryo. Onun şimdilerde tek derdi var, başında olan bu sorunu nasıl aşabilir, infaz yasasından Türkiye'de yararlanabilir mi? Bu konuyu İstanbul Barosu'na kayıtlı Türkiye hukuk danışmanımız Mert Öğüten ile görüşüyoruz. Avukat Öğüten, söz konusu şahsın dosyasını tamamen incelemeden yasa anlamında bağlayıcı bir şey söylenemeyeceğinin altını çiziyor. Ancak bazı olasılıklardan ve emsal konulardan yola çıkarak şöyle bir genel değerlendirme yapıyor.
Söz konusu Mahsun Kavak'ın anlattıklarına dayanarak genel uygulama bağlamında şunlar söylenebilir. Adı geçen kişi hukuki statü olarak firari konumundadır. Türkiye'ye olası bir giriş durumunda derhal gözaltına alınacaktır. Bahse konu olaylar esas açısından değil usul açısından suç konusu ne olursa olsun sanık savunma yapmadan ceza verilmesi mümkün değildir. Yerel mahkemece bu süreç tamamlanmamış ise dosya firari sanık yakalanana kadar devam eder ve sürüncemede kalır. Başka sanıklar var ise dosyası diğerinden ayrılır ve müstakil olarak diğer dosya devam eder. Yakalanma veya teslim olma durumunda tutuklu, yargılanma veya tutuksuz yargılanma hususunda takdir mahkemenindir. Ancak sanık daha evvelce kendisi hakkında verilmiş olan yurt dışına çıkış yasağını ihlal ettiğinden ve bunu yasa dışı yollar ile de gerçekleştirdiğinden mahkeme nazarında olumsuz düşünce uyanması muhtemeldir. Ayrıca yasal olmayan yollar ile yurt dışına çıkış yapmasından ötürü bu konu hakkında ayrıca adli işlemler yapılması da yüksek olasılıktır. Güncel infaz yasası çerçevesinde önemli olan adı geçen suçun işlendiği tarih ve niteliğidir. Suç tarihi yasal düzenleme öncesinde olduğu için ve terör, cinayet, cinsel suç gibi bir suç kapsamında olmadığından teorik olarak kabaca infaz düzenlemesinden faydalanabileceğini söyleyebiliriz. Fakat kendisi hakkında henüz bir hüküm verilmediğinden infaz yasası onun açısından hemen uygulanmayacaktır. İnfaz, yargılamanın kesinleşmesi sonrasında devreye girecek ikinci bir aşamadır. Örneğin Türkiye'de tutuklu yargılananlar açısından infaz yasasının şu an için herhangi bir etkisi yoktur. Etkisini yargılama tamamlanıp verilen hükmün kesinleşmesiyle gösterecektir.